Ya bu kadın niye lahmacun satıyor ya?
Şu an canım istediği için satıyorum.
Ne?
Canım istediği için satıyorum. Hoşuma gidiyor çünkü.
İnsan canı istediği için lahmacun mu satar?
Evet.
Niye çakma dövme kullanıyorsun?
Hoşuma gidiyor çünkü gerçeğini yaptıramıyorum.
Ne, yaparsın ya, lahmacuncusun, iyi para kazanıyorsun.
İyi para. E, lahmacunda para yok.
Nasıl yok?
<laughs> Yok yani.
Günde iki milyar ya.
yüz elli günlük.
Lira.
Evet.
Eyvah, sen de ölmüşsün. Sana ne diyeceğim? Erkek arkadaşın var mı?
Hayır.
Nasıl bir karaktersin sen?
Keko.
Tamam. Burcu çeksene.
Elit olmayan insanlar.
Tamam.
<laughs> Elitlerden uzak durun.
Ha?
Böyle yapmacık insanlardan uzak dururum. Öyle. Yani.
Psikopat mısın?
Hayır.
Az önce sigara içişini gördüm. Yanına geldik röportaj yapalım diye. Psikopat gibi içiyorsun. Thomas Shelby gibi.
Eğer diğer kızlar gibi böyle oramı buramı açıp gezersem sokakta ya da ne bileyim ona buna ters böyle ne bileyim bakış atarsam onlar daha çok gelir üstüme.
O.
O yüzden ben böyle takılmayı daha çok seviyorum.
Bir gözlüğünü takar mısın? Ah. Dövmeci gibi duruyor yemin ediyorum. Kaç, şey, nereliydin sen?
Kosova Premne.
Ne işin var senin bu Orta Doğu'da?
Annemler <laughs> burada yani.
<laughs> Irak'a niye geldin? Hayırdır? Bursa'ya.
Yani.
<laughs> Kadın ne olsun?
Annemler burada diye geldi.
Bundan sonraki hayatın nasıl olacak?
Hiçbir şey beklentim yok.
Rüzgar mı? Erkek arkadaşın falan yok mu ya? Niye yazmıyorlar mı sana?
Yazıyorlar ama ben yani bu tarzından dolayı bazen ayrılıyorlar. Erkek gibisin diye beni koruyorsun diye ayrılıyorlar yani.
Niye öyle misin?
Evet.
Erkek gibi misin?
Hayır ya değilim de ne bileyim.
Hiç durmuyor.
<laughs>
Sadece tarz öyle duruyor ama öyle değil.
İşte tarzdan dolayı şey yapıyorlar.
Karakteri.
Bazen onlar beni korumuyor, ben koruyorum işte neden bakıyorsun falan dediğimde bu sefer onlar ayrılıyor. Niye beni koruyorsun diye.
Ee, keşke şöyle sigara işini de bir çekseydik ya. Thomas Shelby'nin aynısı yemin ediyorum. Thank you. Bir delice bir şey söyle de bitirelim.
Ne diyeyim?
Söyle gitsin. Gözünü tatak güzel olsun. Lahmacuncu, dövmeci kız. Ah, lahmacuncuya bak.
<laughs>
Ah. <laughs> Ne oldu kızım? <laughs> Ne oldu? <laughs> Tamam tamam bir şey olmaz.
Utandım.
Bundan sonra. İyi hadi dur dur.